Arkadaşlar, bugün benim yeni, yeni bisikletim var. Bakın böyle. Şöyle. Tutma şeyi de var. Zil de var. Evet. Bakın vitesi de var. Zili de var. Zil çalışıyor. Bir de
Neyse arkadaşlar.
Bir de şunlar var. Bunlar var, onların şeyi. Bir de bu var. Bu yani benim bisikletim. Yani ikimizin.
Talha'yla benim bisikletim.
Evet. Artık videoları çekebiliriz. Skibidi Tuvalet asmırlar da gelecek.
Asmar.
Evet. Granny de gelecek arkadaşlar. O zaman hadi bay bay. Bakın arkadaşlar, bu da drift motoru. Bakın böyle. <laughs> Çok büyük arkadaşlar. O zaman hadi bay bay. Bence de çok büyük ya.